Tekrardan Ronaldinho yapsak aldı geçti. Of, çalıma bakın. Yukarı dönelim. Baktım aşağıdan gelen yok. Cancelo, önümüzü açtık. Güzel bir şut. Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. İlginç bir top açılımı sonucunda çıkardığımız Ronaldinho ve diğer epikleri fullleyeceğiz arkadaşlar. Sonrasında sahaya çıkalım istiyorum. Ben de epey bir düşündüm nasıl fulllesem diye. Hala karar verdiğimi söyleyemem ama peki neler yaptım? Elimdeki düşük seviyeli futbolculara da beceriler bastım. Özellikle de Ronaldinho'ya çok güzel beceriler kazandıracağım. İlk olarak çift vuruş becerisi yoktu. Ben de elimdeki çok fazla beceri olmasa da hepsini düşük seviyeli isimlere dağıttım. Bir tanesine çift vuruş geldi. En çok istediğim beceriydi. Peki şu an hangi becerilerim var? Tek tek baktığımda bazılarını Ronaldinho'da kullanacağım. Bu futbolcumuzda mücadele ruhu var. Birçok futbolcuya da mücadele ruhu denk geldi. Şimdi bu kartındaki beceriye baktığımızda akrobatik uzaklaştırma. Bunu savunma futbolcusuna anca basabiliriz. Aynı futbolcudan birkaç tane aldım ben. Şimdi bu kartında içe sektirme var. Yok, bunu Ronaldinho'ya basmayız. Tekrardan gelelim. Sonra top açılımından önce aldıklarım, beceri bastıklarım vardı. Şurada. Birçok oyuncu da elimden çıkardım arkadaşlar. Bu futbolcumuzda mücadele ruhu, ara pası verme ki Ronaldinho'da ara pası verme yok arkadaşlar. Bazı pas becerileri vardı ama ara pası verme çok işime yarayacak. Ofansif orta sahada kullanabilirim kendisine. Mücadele ruhu. Ben bu oyuncuya iki tane bastım. Bir deneyeyim dedim, ne olacak? Güzel iki tane beceri geldi. Bu iki tanesini Ronaldinho'ya ekleriz. Bu futbolcumuzda ise çift vuruş var. En önemli beceri. İşte bu beceriyi Ronaldinho'ya kazandırmak istiyorum. Oyundaki en kolay ve en çok işe yarayan çalımların belki de başında geliyor diyebilirim. Çift vuruş. Ben de en fazla çift vuruş yapan birisiyim. Ronaldo'ya bunu kazandırmak istiyordum. O kadar beceri denedim bir 10-15 aralığında. Sonunda bu futbolcuya çift vuruş geldi. Burada diğer kartına bakalım. Ne gelmiş? Pozisyon takibi basabiliriz. Güzel bir beceri aslında. İleride topu kaybettiğimizde özellikle basacak ölü yaprak vuruşu var mesela. Ronaldinho'ya çok yakışır. Bunda ne varmış? Bir bakalım. Topa basarak dönüş gerek yok. Bunda ne var? Ayak çalımı ve dönüş. Çift vuruş benim için en önemlisiydi. Ronaldinho'da yoktu. Mücadele ruhu. Ve bu futbolcumuzda ne var? En çok istediğim çift vuruş çıktı ya. Bir tanesine de olsa çıktı. Çok mutlu oldum arkadaşlar. Penaltı uzmanı. Şimdi biz Ronaldinho'yu fullleyelim. Fakat fulllemeden önce bir uygulamayı açalım bakalım. Ronaldinho'yu otomatik yap dediğimizde bu şekilde yapmakta. Oyunda, uygulamada 99 seviye. Takım oy tarzımızı yükseltsek şöyle 100 yaptığımızda 101'e kadar çıkıyor. Ronaldinho'yu 102 seviyeye de çıkarabiliyoruz. Birçok şekilde 101'de yapabiliyoruz. Bayağı bir değiştirsek de 101 seviyeyi her türlü görüyor kendisi.
102 nasıl yapabiliriz? Şurada top sürmesi hep 99, 99, 99. Şimdi ben buradan bir tane alacağım. Alamadım. Bir tane şimdi aldım. Hatta iki tane aldım. Hala top sürmesi 99, diğerlerinden düştü. Mesela bunu hızlanmaya versem 102 seviyeye kadar çıkıyor. Fakat ben böyle istemiyorum. Hatta verdiğimi de geri alayım arkadaşlar. Ben de kararsızım aslında. Hala karar vermedim. Birçok özelliği iyi seviyelerde. Hiç fiziksel temasına oyun basmamış. Bu haliyle 72. Hızı 84. Hızlanma değeri çok yüksek. Gayet güzel. Hız değeri 84. Pasları 81-84. Bitiriciliği 81. Biz Ronaldinho'yla fazlaca şut çekeriz. Pasları da iyi olmak zorunda. Falsosu duran topu gerçekten çok güzel. Hala bakıyorum ne yapsam diye. Top sürmeden alsa. Ben de takım oyu tarzı 100 olmaz hiçbir zaman. 96-97'de kalmakta. Takım oyu tarzı ne kadar düşerse aslında özelliklerin seviyeleri de düşüyor. Mesela biraz daha indirsek. Çok indirdik. 95, 96. Şu an 95'i aldığımda alçaktan pası, bitiriciliği mesela birer seviye düştü arkadaşlar. Ben de genelde 96 oluyor. Ona göre oyuncumuzu fulllemeye çalışalım. Şu an 6 tane ilerleme puanım var. Pas vermeye bassam mesela kaçak 3 tane arttırma hakkım var. Bitiriciliğine bassak bunu da arttırdık. Duran topları çok iyi oldu. Bitiricilik 83 oldu. Top sürmesinden bir tane daha alsam 3 tane ilerleme puanı veriyor. Fiziksel temas bassam mı basmasam mı kararsız kaldım. Hiç basılmadığı için. Yani çok bir şey de etkilemeyecek aslında. Gerek yok diyeyim. Buradan hızına bassak 85 hıza kadar çıktı. Top sürme, top kontrolü, sıkı top tutma değerleri çok güzel. Yüksekten pası 85. Yerine orta becerisi yok. Bir futbolcumuza yerine orta becerisi <laughs> çıkarabilseydik. Bitiriciliği 83. Şut gücü nasıl? 83. Aslında böyle mi yapsam diyorum. Hiç fiziksel temas basmadı. Şöyle alttan da bakalım. 6, 5, 9, 8, 9 diye dağılım yaptık. İleride ilerleme puanları sıfırlama gelecek. Eğer memnun kalmazsak o şekilde de yapabiliriz. Ama daha ne zaman geleceğini Konami şu an itibariyle açıklamadı. Belki bu hafta gelir, belki bir ay sonra, belki 2 ay sonra. Ne zaman geleceği de belli olmadığı için doğru bir şekilde kendi oyunuma uygun bir şekilde fullemem lazım. Hız hızlanma değeri benim gayet işimi görür aslında. Pasları da fena değil. Bitiriciliği de iyi. Şut gücü 83. Bu şekilde ben yapayım arkadaşlar. 6, 5, 9, 8, 9. Unutmadan hemen şöyle yapalım. Ronaldinho. Ben de o kadar seviye antrenmanı desek antrenör var mı? Vardır.
Binlikleri bassak o bayağı istiyormuş. Aa, bayağı benim binliğim var bu arada. Basayım. Onları da azaltmış oluruz. Tekrardan uygulamaya geçecek olursak 6 5 9 8 9 6 5 8 9 ve gerisini basacağız alt vücut gücüne 9. Doğru mu? Sıralamada bir yanlışlık olmasın. Baktığımızda evet 6, 5 doğru yerlere top sürmeye karışmış. Top sürmeyle kıvraklığı değiştirmemiz lazım. Bir böyle bakalım ben. Yok, top sürme kıvraklığa basmayalım. Çok fazla olur. Çünkü ofansif farkındalığı yüksekti. Bir tane oradan alayım. Hızına mı bassak aslında? Böyle mi yapsak? Bu şekilde yaptığımızda yine 101'i görüyor ama bir deneyelim arkadaşlar. Kıvraklıktan mı aldık? Top sürmeden bir tane aldık. Alt vücut gücüne alsak bile adam hala 101'de kalıyor. Herhangi bir şeye basmamıza bile gerek yok aslında. Hızını 86 yaptık. Evet ya, ben bu şekilde yapayım. Yani şu an aklıma geldi. Böyle bir deneyeyim ben. Tam ilerleye basacaktım arkadaşlar. Kapı çaldı. Kapıya baktım, kargocumuş. O da yanlış gelmiş. Karşı tarafa bize gelmiş. Şimdi tekrardan baktığımda ben bu şekilde kaydedeyim arkadaşlar. Şöyle bir son kontrollerimizi yapalım. Bu da en kötü her biri ikişer derece kadromuza da artacağı için. Yine bir bakayım nasıl oldu. Top sürmesi 97, kontrolü 95, 80 üzerinde pası, bitiriciliği var. Hızını 86'ya kadar yükselttik. Hızlanması 95. Tamamdır. Ben bu şekilde kaydedeyim. İlk Ronaldinho'muz. Yıllarca bekledik kendisini çıkarmak için. Onayla dedik. Şimdi diğer futbolcularımızı fullleyelim. Iniesta var. Elimizdeki binlikler yetmez ama şöyle birazcık basalım. Sonra 4 binlikleri de kullanalım. Bir tane aldım. Bu kadar basacağız kendisine. İlerle diyelim. Iniesta'yı otomatik bir şekilde yaptığımızda 98 seviye kadromuzda 100 seviyeye kadar çıkmakta. Ofansif orta saha, sağ kanat, sol kanat için bu özellikler daha da uygun. Fakat ben biraz değiştireyim istiyorum arkadaşlar. Pas vermesi o kadar yüksek ki 99-98 alıyorum. Hala 99. Bir tane daha aldım. Alçaktan pas hala 99. Çok fazla basılmış. Mesela bitiriciliğine bassak hiç bitiriciliğe basılmamış. Bence arttırmak lazım. Biz şut çekeceğiz. Iniesta ile ceza sahası önüne içine gireriz. Şöyle 5 yapsak 77'ye kadar geldi. Pas vermeden bir tık daha alsam 97-94. Ben de takım oyun tarzı genelde 100 olmadığı için arkadaşlar mesela 97 yapsam. Şu an Iniesta 99. Savunmadan birazcık alalım.
4'te bıraktık. Hızını arttırsam çok arttırdık. Şimdi böyle oldu. Hızlanması 5. Bir tane ilerleme puanım kaldı. Defansından alsam alamadık. Şimdi bir tane daha çeksem. Hızlanması 81. Defansif özellikleri bu şekilde. Bitiriciliği 77. Böyle bir 80 falan yapsak daha da çok işimize yarayabilir. Yaparız ama şeyler düşebilir. Seviye düşebilir belki. İstiyorum ki 100 seviyede de kalsa. Şuradan bir tane alsak. O kadar sınırda ki. Şimdi Iniesta'ya da en çok öne çıkaran özellikleri bu top kontrolü, top sürmesi, alçaktan pası. Bu şekilde kaydedelim bari. Aslında savunmadan 3 tane alsam. Ekranı da kaydıramadık. Şimdi aldığımda 3 tane ilerleme puanım var. Bitiricilik 78. Şu bir taneyi şuraya bassam. Fiziksel temasa bassak yine 99. Tekrardan geri yapalım. Hiç de defans basmak istemiyordum kendisine. Çünkü defansif olarak bir beklentim yok ama 3 tane basmış oluruz. 5, 8, 8, 6, 11, 3 şeklinde bir dağılım oldu. 5 tane bitiriciliğe basalım. Sonra şunlar 8'di. 9 oldu. 8. Alt vücut gücü 11'di. Şu da 3'tü. Gerisini de buna basalım. 6. Yani şu haliyle bile çok iyi. Kadromuza daha da iyi olacak. Bir bitiriciliği 75'te kaldı. Aklıma takılan o oldu. Hızı da 74. Beğenmezsek ileride ilerleme puanlarını sıfırlama geldiğinde değiştiririz kendisine. Sağ bekimiz vardı. Belletti. 4000'liklere basalım. Artık bitirdik. Binliklere döndük. Ha, bu kadar yetti. Belletti'yi de oyuna bıraktığımızda 94 seviye. 97'ye kadar çıkmakta ama ben takım oyu tarzını düşüreyim. 97 yaptığımda 96'ya düştü. Çok kritik bir yerde. Bende kolay kolay 98-99 olmuyor. Hızlı kontratak ve top çevirmeyle oynarsam olur anca. Baktığımda falsosu düşük. Bir bek futbolcusu iyi orta yapmalı. Falsolu orta yapmalı. Ben falsolu ortaları çok seven birisiyim. Hız hızlanma değerleri gerçekten çok iyi. Defansif özellikleri de işimizi görür ama bir yerlerden alacağız. Hızından alsam. Alt vücut gücü 13 bu arada.
90 oldu. Hızlanması 92. Falsosunu arttırsam bayağı da bastık aslında. 83'e kadar çıkardım. Sadece hızından aldık değil mi arkadaşlar? Başka bir yerden almadık. Hızından aldık. Falsosunu 83'e kadar. Tabii takım oyu tarzımızı 70 yapsak oyunda bunu göreceğiz ama etkisi bu şekilde olacak. Oyuncum benim bir seviye düşük olacak ama falsolu ortalar yapmış olacak. Hızlanmadan alayım mı almayayım. Defanstan da alayım mı almayayım. Yok, sadece ben alt vücut gücünden aldım. 10'a düşürdüm. Otomatik dağıt diyelim. Biz alt vücut gücünü 10'a düşürmüştük. 3 tane almışız. 7 ilerleme puanım var. 10 çok fazla basmışız demek ki falsoya. Bir basalım, falsosunu arttıralım. 79, 80, bayağı da basmış oluyoruz ama bu kadar bassak mı? Şimdi bir tane daha bassam 81. Yüksekten pası nasıldı? 80. 80 80. Son değeri pasa da basabilirim. 77 81. Falsosu 80 oldu. Daha falsolu ortalar yapmış olacak. Hızından aldım ama hızlanmasına dokunmadım. Yine kadromda 90 92'yi görecek. Diğer özellikleri de bu şekilde. 97 değil, bende 96'da kalacak. Bir seviye düşük olacak ama benim istediğim şekilde oldu. Şimdi futbolcuları kadromuza yerleştirelim. Ronaldinho. Şu Müller'i çıkaralım. Göbek futbolcusu Iniesta. Orta sahadan Goretzka'yı da çıkaralım. Şu aşağıya çekeyim. Epikleri aşağıda toplayayım. Sağ bekimiz. Buradan Tchouaméni'yi değiştirdim. Sağ bekle Cancelo'yu değiştirelim. Cancelo yine kenarda kalsın. Sol bekte de oynayabilir. Bu hafta Player of the Week'ten ücretsize çıkardığımız isim Alex Grimaldo'ydu. Güzel bir sol bek futbolcusu. Ronaldinho'yu ise ofansif orta sahaya yerleştireyim ben. Solda Neymar var. Neymar'ın kartı çok iyi, çok etkili. Takım oyun tarzım 97. Ronaldinho 101 seviyeye çıktı. Orta sahaya da Iniesta'yı çekelim. Edgar Davids'i mi çıkarsam, Gerrard da çok iyi ama şimdilik Gerrard'ın yerine yerleştireyim. Iniesta bizde 99'da kaldı. Oyuncu rolleri evet 99 100 değil miydi? Takım bir menajerimizi bir değiştirelim. Menajeri değiştir. Benim menajerimin tabi 80 takım oy tarzı, o çok etkiliyor. Zeisler yapalım. Takım oy tarzımızda hızlı kontratak at yapayım. Aa, Iniesta 99 oldu. Ben Iniesta'yı 100 zannediyordum. Galiba orada bir yerde karıştırdım. Kafam dağıldı. Evet, 100 olmayacak mıydı? 100 olacaktı. Basarken acaba bir yeri mi değiştirdim? Bir daha videoyu izlerken ben de tekrardan kontrol ederim arkadaşlar. Iniesta 99'da kaldı bizde.
Ronaldinho benim çok aklımı götürdü. Ama yine de güzel özellikleri var. Böyle de kalabilir. Takım oyun tarzı düşük olan yedeklerde bir ismimiz var mı? Herhangi bir isim yok. Evet. Şimdi bu futbolcular... Ronaldinho'yu beceri basacaktık arkadaşlar. Şimdi iki tane uzmanlık aktarımı olan futbolcumuz vardı. Bundan mücadele ruhu ve ara pası vermeyi alacağım ve ben oyunda ilk defa uzmanlık aktarımını bir ilk geldiğinde deneme amaçlı kullanmıştım galiba. Şimdi ilk defa istediğim bir futbolcuda değerlendiriyorum. Mücadele ruhu ve ara pası vermeyi ekleyelim. İki tane eklenecek. Ara pası verme bizler için çok önemli. 317.000 GP verdik. Şimdi bir tane daha uzmanlık aktarımı diyelim. Hangi futbolcuydu? Aşağıdaki futbolculardan bir tanesiydi. Çift vuruşu olan. Şu Parri'lerden biriydi galiba. Evet. Onayla desek. Üçüncü beceri olarak çift vuruş geliyor. Bu üç tane beceri de harika. Aktar diyelim. 257.000 GP'de verdik. Kontrol edelim. Ek becerilerimizi görelim. Evet, burada ek beceriler yer alıyor. Tekrardan şu futbolcumuzun diğer becerisi neydi? Güzel beceriler buna çıkmış. Ben bu futbolcuyu unutmayayım da bir daha alırım arkadaşlar. Thomas Parry. Buna basarım. Buna gelen beceriler fena değil. Pozisyon takibini de ekledim. Bir tanesi kalsın. Bu 4 beceri benim çok işime yarayacak. 257 binde verdik. Bayağı da GP harcadık. Şimdi Ronaldinho'ya baktığımızda tüm becerileri neler? Makas çalımı, bilek hareketi, sombrero, ayak çalımı dönüşü var. Taban kontrolü, uzak mesafe plaseci var. Uzak mesafe şut çek, dış plaseci varmış Allah'tan. Aa, ölü yaprak vuruşu vardı bende. Ölü yaprak vuruşunu da ekleyelim arkadaşlar. Bir tane eksiğimiz var. Bir futbolcumuzda ölü yaprak vuruşu vardı. Hemen onu da bulalım. Hangisindeydi acaba? Şu ikinci de olabilir mi? İçe sektirme. 3'e bakalım. Evet, burada. Bir de ölü yaprak vuruşu. Frikiklerde işimize yarar. Ceza sahası dışından şutlarda işimize yarar. Aktar dedik. 257.000 GP'de verdik. Öyle bir Ronaldinho yaptık ki 15 tane becerisi var. 5 tane de çok güzel beceri ekledik. Hangi bölgede oynarsa oynasın çift vuruş çok işimize yarayacak. Adam eksiltmedi. Ofansif orta sahada oynadığı için ara pası verme becerisi işimize yarayacak. Ceza sahası dışından şut çekeceğiz. Ölü yaprak vuruşumuz falan da var. Mücadele ruhu da pozisyon fark etmez, çok işimize yarar. Mesela ne olsaydı yerine orta olsa kullanırdım. Şundan dolayı hani belki olur da kanada çekersem diye ama şimdi Neymar varken kanatta pek kullanmayabilirim. Ha, yerine ortayı da kanatta kullansaydım değerlendirmek isterdim. Uzak mesafe şut çekme de olabilirdi. Daha etkili uzaktan şut çekme becerisi kazandırırdık ama Ölü yaprağımız var. O da işimizi görecek. 3 futbolcumuzu fullledik. Ronaldinho beceriler bastık. Aslında video çok uzadı ama bir maç oynayalım arkadaşlar. Şöyle birazcık videoyu da kırpıp kırpıp olabildiğince minimuma düşürmek istiyorum. Kimimiz geldi? 2698 kolektif gücü var. Arjantin milli takımını seçmiş. Ronaldinho yukarı baksa. Şöyle en yukarıya Ronaldinho baksa. İyi, fena değil. 3 futbolcu da aynı gelmiş. Rakibe bakalım. Üçlüyle geliyor bu arada rakip. Geçen hafta Manchester City bu takımın dizilişini kullanıyordu ama bu hafta bu dizilişi kullanan takım yok. Neymar'ı da GF şeklinde oynatıyor. Tipik bir santrafor kullanmayacak. Yedeklerde iki tane de santraforu var. Çok mu pas yapacak acaba? Bir bakalım nasıl bir oyun olacak. Rakibin menajeri Luis Enrique top çevirme oyun tarzıyla geliyor. Kenara biz kapatalım, bir santra taktiği olmasın. Hemen hücum düzeyini biri aldı. Otomatik olabilir. Coman geçemez. Hadi İmleç baskıya geçmedi. Hala baskıya geçmedi ama. Şimdi Belletti bakalım yapışıp alabilecek mi? Yine de aldı. Gnabry, Ronaldinho alırsın. Neymar ortayı görsek. Iniesta. Ceza sahası dışından şutumuz. Iniesta'nın çok sert şutu, kalecinin kurtarışı, müdahalesi. Korner. Bir an dedim kaleye doğru da yönelebilir. Öyle bir topa vurdu ki. Şu topun gidişine bakın. Tekeriyle iyi çıkardı rakip kaleci. Topun başındaki isim Neymar. Kaleyi bir yoklasak. Avuta mı gidecek acaba? Hadi be, yine tekeriyle çıkardı. Osimhen. Fake yapalım. Osimhen beceremedi bu işi. Ama Neymar'ın korneri de harikaydı. Iniesta. Iniesta. Şu pas harikaydı. Osimhen. Ronaldinho gelişine vuruş. Keşke faulü verseydi hakem. Şimdi geride boşluk verdik. Coman ortayı gördü. Kapatalım. Çok iyi müdahale Danilo Pereira. Arkada boşluk var. Osimhen. Dudak uçuklatan şutumuz top ağlarda. Rakip kullandığı dizilişten dolayı bir de hücum düzeyini biri aldığı için geride boşluk verdi. Osimhen'le 1-0 öne geçtik. Bir an rakip de gelmişti. Bozabilirdi müdahaleyle. Ronaldinho. Çok klas. Edgar Davids çok basit pas hatası ama aldı. İyi top kazandı. Solda Neymar. İçeriye iki tane adamımız girdi. Bir çalım. Bir daha. Hadi be Neymar.
Iniesta. Coman'ın şutu, kaleci. Dönen top rakipte. Ronaldinho, çok zorladık. Artık vur Osimhen. Kaleye bir şutu yollayabildik sonunda. De Gea. Ah be Ronaldinho. Edgar Davids. Orası kapalı. Son anda fark ettim. Aşağıda boşluk olabilir. Neymar. Ortamız. Osimhen'in kafası isabetli değil. Kafa değeri daha yüksek biri olsaydı güzel bir ortaydı. Değerlendirebilirdi. Çok basit top kaybı kazandık. Dönelim. Sol bekimize verelim. Hadi bir orta. Iniesta gelmedi. Dudak uçuklatan şutumuz az farklı out. Edgar Davids'le yine gole yaklaştık. Cere biz başlayacağız.
Number 20, Bernardo Silva.
Ronaldinho. Tekrardan Ronaldinho yapsak.
Coming on to replace him is number 43.
Aldı geçti. Of, çalıma bakın. Şimdi şutumuz harika bir gol olabilirdi ama.
Substitution in progress.
Nasıl çalımlar yapıyor adam. Nasıl çalımlar. Şut da çok iyiydi. Kaleci hep tek eliyle çıkarıyor zaten. Çok iyi çıkarıyor. Topun başındaki isim Neymar. Kısa köşe vuruşu desek kim geliyor acaba? Ronaldinho mu? Evet, Ronaldinho. Dönelim. Bir çalım. O tam da rakibin olduğu yere attık. Yanlış yere oldu. Cancelo. Gelişine şut Ronaldinho. Bir an takıldı makıldı ama rakip kaleci. De Gea bugün çok formunda. Bir taneyi nasıl attık bilmiyorum. Attık bir şekilde ama gerisini yemiyor. Karşımızdakini atsak. Iniesta'mış o da. Geçti Ronaldinho'ya. Gerrard sever bu yerleri. Çok sert bu vuruş. Az farklı bu. Steven Gerrard. Çok klas aldı önüne Ronaldinho ama pas kötüydü ve yoruldu. Erling Haaland. Geçti. Foden. Çaprazdan şutumuz savunmaya da çarptı. Korner. Ronaldinho da yoruldu. Onun kendine has çalım hareketleri falan gerçekten hoş. Tabi bundan sonra artık hızlı falan da düştü ama yine de maçı Ronaldinho ile tamamlayalım. Kısa, kısa köşe vuruşu. Ronaldinho geliyor. Dönelim. Geçtik ama devamını getiremiyor. Şimdi gol yemeyelim. Andres Iniesta. Orada stoperimiz koştu. Sonra durdurdu koşuyu. Iniesta da yoruldu. Son müdahale.
Erling Haaland. Yukarı dönelim. Baktım aşağıdan gelen yok. Cancelo önümüzü açtık. Güzel bir şut gelirse bir türlü gol olmadı ya. Genelde hep aynı bölgeden denedik. Bu sefer de direkt. İkinci golü atamadık. Atamayana atarlar da olabilir. Rakibimiz belki yapacağımız bir hatada, etkili bir hatanda golü bulabilir. Çok da etkili geldi. Neredeyse golü bulacaktı ama bulabilir. Belletti çıktı top. Orada hemen dönemedi Belletti. Büyük ihtimalle yoruldu, ondan dolayı da kıvraklığı falan düştü. Çaka. Rakip de golü bulabilir falan dedik. Harbiden atacak. Sağ ayaklı birini alacak topun başına. Topun başındaki isim Musiala. Hadi be Cancelo oyuna girdi. Canlılık getirdi.
4 added minutes has been indicated.
Coman. Gnabry. Ortası. Ama olamaz be. Bu kadar iyi oynadığımız maçta golü yedik. Ronaldinho bıraktı galiba orada, değil mi? Ronaldinho vardı. İzleyemedik tekrarını ama yani dedim ya, atamayan atarlar olacak. O kadar etkili oynadık. Tabii daha maç bitmedi. Rakibimiz hemen geri çekiyor adamını. Şimdi Ronaldinho'yu gördük. Rakip kaleci de çıkardı. Hadi be. Fernando. Ya bu kaleci de her türlü kurtardı. Kaleci çıkmıştı. Dönerken ben de hücum düzeni 2 yapayım bu arada. İptal et. Kısa köşe vuruşu diyeceğim. İkinci kişi gelsin öyle kullanayım. Gelen de Erling Haaland'mış. Yani gele gele Haaland geldi. Steven Gerrard. Bir kafa vuruşu. Ya bunu da kurtardı. Hadi dönen top. Şimdi bunu zaten kurtaramazdı. Yok ya, olmadı. Yani her türlü şut çektik. Yenemedik ama çok güzel maç oldu bu arada arkadaşlar. Gol olacak şutları rakip kaleci çıkardı. Yani rakip kaleci 10 üzerinden 10'u hak ediyor da belki bir gol yediği için 9, 15 şutumuz var.
And now, please turn towards the screen for a special presentation featuring our guest performers today.
Kaleyi bulan 8. Rakip kalecinin kurtarış sayısı istatistiğe göre 6. Oyun kaç derece verdi bilmiyorum ama bana göre 10 üzerinden 10. 6.5 vermiş işte Konami'nin oyundaki adaleti. Yani 10 üzerinden 10'luk oynadı. Osimhen bizde 7.5. Dünyaları kaçırdık. Eğlenceli bir maç oldu aslında. Çok fazla pozisyon vardı. Skora yansımadı. Tabelaya yansımadı. Yeni transferlerimizi de oynattık. Ben bu futbolcularla da olabildiğince oynayacağım. Hem futbolcuları daha yakından tanımak hem onlarla da daha etkili oynayabilmek için. İnşallah isteyen herkes de en çok istediği futbolcuları çıkarır, tek atar. Hoşçakalın.